Tutarlılık artmıştır şeklinde yorumu arayacaksın. Fakat bazı arkadaşlarımda burada şöyle bir yanılgı oluşuyor. Sanki iç tutarlılıkla kapsam geçerli arasında ters orantı varmış gibi. Yani bir testin iç tutarlılığı artıyorsa kesinlikle kapsam geçerli düşer şeklinde bir algı oluşuyor. Arkadaşlarım bu örnek duruma göre değişir. Mesela düşünün, bir öğretmen sadece bir üniteden, yani A ünitesinden arkadaşlarım konulardan soru hazırlayacaksa, buradaki tüm hedef davranışları yansıtıyorsa bu adamın ne deriz deriz? Tüm hedef davranışları yansıttığı için kapsam geçerli yüksek deriz. E aynı zamanda tüm soruların çoğunluğu A ünitesinden olacağı için arkadaşlar, soruların tamamı A ünitesinden olacağı için aynı zamanda ne yüksektir dersin? İç tutarlılık da yüksektir. Yani şuradan hareketle bir mantık hatası yanlışı kurma. İç tutarlılıkla kapsam geçerli arasında ters orantı şeklinde bir şey değildir. Çoğunlukla denir ki İç tutarlılık arttığında çoğunlukla kapsam geçerli düşer. Fakat bunun istisnai durumları vardır. Onu da örneklemiş olduk. Toparlarsam demek ki kapsam geçerli neymiş arkadaşlarım? Bir ölçme aracının hazırlandığı özellikleri ya da ölçmek istediği konuları ya da ölçmek istediği hedef davranışları tam olarak temsil etmesi ve örneklemesidir. Eğer hazırlanan bir sınav tüm hedef davranışları, tüm konuları, tüm özellikleri tam olarak temsil ediyorsa ve örnekliyorsa kapsam geçerli yüksek dersin. Zaten örnek durumlarda verdim. Öğretmenin belli durumlardan dolayı birkaç soruyu testten çıkarıp o sorular yerine o konularla ilgili soru yazmıyorsa bu adam o kapsamı görmezden geldiği için kapsam geçerli düşer dersin. Ve şunu unutma, kapsam geçerli iç tutarlılığı arasında her zaman ne yapmayacaksın? İşte e, ters orantı vardır mantığını yürütmeyeceksin. Çünkü ters örneklerini görebilirsin. Bir de şunu bilin arkadaşlar. Kapsam geçerli hep şöyle de algılanmasın. İlla ki hedef davranışları soruyor mu ya da o konuyla ilgili soruyor mu sormuyor mu diye bir algın olmasın. Diyelim ki arkadaşlar bir öğretmen A konusundan bir sınav hazırlayacak. Ve arkadaşlar A konusundan soru sordu. Burada bunun kapsam geçerliliği kesin olarak yüksek diyemezsin. Bunların hedef davranışlar vardır. Bilişsel hedef alanları var. Bilme, kavrama, uygulama, analiz, sentez şeklinde. Hedef davranışları da birbirine uymak zorunda. Düşünsene, bir öğretmenin kazandırması gereken hedef davranış bilme olsun. Bu kazandırması gereken hedef davranışın düzeyi. Fakat sorduğu soru bu arkadaşlar kazanılacak hedef davranış. Bu da buna karşılık sorulan soru. Eğer bir öğretmen kazanılacak hedef davranışın bilme basamağında olduğunu biliyorsa fakat da gidip o soruyu yine A konusundan olmasına rağmen uygulama olarak soruyorsa arkadaşlar, mantıken düşündüğünde bu uygulama düzeyindeki soru, bu bilme basamağındaki soruyu ne yapamaz arkadaşlar? Yansıtamaz. İşte böyle bir mantıkta sen dersin ki sorduğu bu soru tam olarak bu hedef davranışı yansıtmadığı için yine kapsam geçerli nedir deriz arkadaşlar? Düşüktür deriz. Aynı konudan olmasına rağmen bilişsel hedef davranışlara uymaması bile arkadaşlarım kapsam geçerliliğinin ne olduğunu gösterir, düşük olduğunu gösterir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Peki başka ne bileceksin kapsam geçerliliğinde? Tamam, kapsam geçerli hedef davranışları tam olarak örneklemektir ama arkadaşlarım şunu unutmayın. Bir testte kapsam geçerli nasıl belirleyeceksin? Biraz da ondan bahsedelim. Burada karşımıza arkadaşlar kapsam geçerli belirleme yolları çıkar. Kapsam geçerli Belirleme yolları. Şimdi bunlar nelerdir derseniz arkadaşlarım, kapsam geçerli belirleme yolları. Birinci olarak arkadaşlar kullanılan program geliştirmede Zuhal hocanızın da size anlatacağı belirtge tablosu kullanmak vardır arkadaşlar. Belirtge tablosunun ne olduğunu zaten Zuhal hocanız ayrıntılı anlatacak. Kapsam geçerli belirlemenin en mariz yolu arkadaşlar belirtge tablosu kullanmaktır. Hatırlarsanız belirtge tablosu nedir arkadaşlar? Belirtge tablosu dediğimiz tablo arkadaşlar öğrencilere anlatılması gereken içerikle, konularla burada kazandırılması gereken hedef davranışların yazdığı iki boyutlu bir tabloydu. Ben uzun uzun bunu bir çizmeyeceğim. Sadece mantığını anlayın diye veriyorum. Mesela bir tarafta arkadaşlar hedef davranışlar yazacaktı. Bilme, işte kavrama, işte uygulama şeklinde. Bir tarafta da içerik yazıyor. A ünitesi, B ünitesi, C ünitesi. Yani işlenilen içerikle kazandırması gereken hedef davranışlarının örtüştürüldüğü iki boyutlu tabloya biz belirtge tablosu deriz. Örneğin arkadaşlarım bilme basamağında A ünitesinde iki hedef davranış olsun. Burada bir olsun. Bunlardan birer hedef davranış olsun. Bunlar da ikişer hedef davranış olsun. Diyelim ki ben bir sınav hazırlamışsam ve bu sınav A B C üniteleriyle ilgiliyse, yani şu konularla ilgiliyse, bunun da kapsam geçerliliğini merak ediyorsam gelirim bunu A B C ünitelerini içeren belirtge tablosuyla karşılaştırırım. Bak mantık nedir biliyor musunuz? A ünitesinde toplam kaç hedef davranış var? dört. En az dört tane bunlara karşılık soru sormam gerekiyor. B ünitesinde üç tane hedef davranış varsa en az üç tane bunlara karşılık soru sormam gerekiyor. C ünitesinde altı tane hedef davranış varsa en az arkadaşlar altı tane soru sormam gerekiyor şu hedef davranışlara karşılık. Ben bu karşılaştırma yaptığımda şuradaki hedef davranışının en az bir tanesine bile karşılık soru soruyorsam, yani şunların hepsi yansıtılıyorsa ben bunun kapsam geçerliliğine yüksek derim. Fakat ben burada arkadaşlar bu karşılaştırma yaptığımda şuradaki hedef davranışlardan bir ya da birkaçına karşılık soru sormadıysam bu test şu hedef davranışları tam olarak yansıtmadığı için kapsam geçerli nedir deriz arkadaşlar? Düşüktür deriz. Tekrar ediyorum, burada mantık neymiş? Sen bir testin kapsam geçerliliğini belirlemek istiyorsan o testle ilgili olan belirtge tablosuyla karşılaştırıyorsun. Beklentin ne? Burada yazan tüm hedef davranışlara karşılık burada en az bir tane ne olmak zorunda? Soru olmak zorunda. Bu sağlanmışsa bunun kapsam geçerliliği yüksek diyorsun. Fakat bunlardan bir veya birkaçını görmezden gelmek arkadaşlar bu testin kapsam geçerliliği ne olduğunu gösterir? Düşük olduğunu gösterir. İkinci yol ise arkadaşlar belirtge tablosundan sonra göreceğimiz en basit yol budur arkadaşlarım. Uzman görüşüdür. Şimdi uzman görüşünde mantık şudur arkadaşlar. Siz hazırladığınız ölçme aracının kapsam geçerliliğini belirlemek istiyorsanız bu ölçme aracını gidersiniz, o alanda çalışan bir uzmana incelettirirsiniz. Uzman da belli başlı incelemeler yaparak kapsam geçerli yüksek ya da düşük diyecektir. En basit yol budur.
Üçüncüsü ise arkadaşlar göreceğiniz bir ölçütle karşılaştırmaktır. Kapsam geçerli belirlemede üçüncü olarak karşımıza çıkacak yol bir ölçütle karşılaştırmak. Bu nedir dersiniz arkadaşlar. Burada mantık şudur. Diyelim ki arkadaşlar ben bir test hazırladım. A B C üniteleri ile ilgili ve bu testimin ben arkadaşlarım kapsam geçerliliğini merak ediyorum. Giderim daha önceki yıllarda hazırlanmış yine A B C ünitelerini ölçen kapsam geçerli yüksek bir arkadaşlar test bulurum. Bu testte hazırladığım testi arkadaşlarım bir öğrenci grubuna uygularım. Yani bu iki test aynı anda bir öğrenci grubuna uygulanır. Uygulama sonucunda benim hazırladığım testle kapsam geçerli kanıtlanmış önceden hazırlanan testten elden, elde edilen puanlar arası korelasyona bakarım. Eğer burada elde edilen puanlar arası korelasyon arkadaşlar pozitif ve yüksek çıkmışsa benim hazırladığım ölçme aracı daha önceden hazırlanmış, kapsamı aynı olan ve kapsam geçerli yüksek bir sınavla benzer sonuçlar verdiği için bunun da kapsam geçerli ne olduğunu söylerim arkadaşlar, yüksek olduğunu söylerim. Tekrar ediyorum, bu yöntemde mantık şudur. Sen bu yöntemde hazırladığın bir ölçme aracını daha önceki yıllarda hazırlanmış aynı kapsamı içeren ve kapsam geçerli yüksek bir sınavla birlikte bir öğrenci grubuna uyguluyorsun. Daha sonra bu uygulamada elde edilen puanlar arasındaki korelasyona bakıyorsun. Eğer elde edilen puan arasındaki korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa arkadaşlarım, benim hazırladığım sınav kapsam geçerli yüksek bir sınavla benzer sonuçlar verdiği için bunun da kapsam geçerli ne olduğunu söylüyorum, yüksek olduğunu söylüyorum. Bu yöntemi en fazla karıştıracağınız şey ne biliyor musunuz? Paralel test yöntemi. Çünkü arkadaşlarım bunu okuduğunda mesela soru şöyle geliyor. Diyor ki bir öğretmen hazırladığı testi aynı kapsamı içeren daha önceden hazırlanmış, geçerli kanıtlanmış bir testle birlikte bir öğrenci grubuna uygulamıştır dediğinde arkadaşım şunu zannediyor. Ya iki testi aynı anda uyguluyor, bu paralel test yöntemidir. Bakın arkadaşlar, paralel test yönteminde ben uyguladığım iki testi aynı anda hazırlarım. Onların güvenilirliği hakkında da bilgim yoktur, geçerliliği hakkında da bilgim yoktur. Fakat soru vurgusunda bir öğretmen hazırladığı testi daha önceden hazırlanmış, geçerli kanıtlanmış bir test diyorsa arkadaşlarım burada nedir? Kapsam geçerlidir. Bu önemli bir uyarıdır. Buna dikkat etmenizi de öneririm. Yani unutmayın, kapsam geçerli bölümünde üç tane yol vardır. Ya gidersin Belitke tablosuyla karşılaştırırsın, ya uzman görüşüne başvurursun, ya da hazırladığın bir testi önceki yıllarda hazırlanmış, geçerli kanıtlanmış bir testle birlikte uygularsın. Buraya kadar arkadaşlar kapsam geçerliliğinde bilmeniz gerekenleri irdelemiş olduk. Unutma, ölçmek istenen özellikler tam olarak yansıtılıyor mu yansıtmıyor mu ona bakarsın. Kazandırılması gereken her bir hedef davranışa karşılık en az bir tane soru soruluyorsa burada ne dersin? Kapsam geçerli yüksektir dersin. Ek bilgidir arkadaşlarım. Kapsam geçerli hangi testlerde özeldir dersen unutma, başarı testlerinde, hatırlarsan başarı testlerinden bahsetmiştim. Kapsam geçerliliğinin ne olması istenir arkadaşlarım? Yüksek olması istenir. Bunu da unutmayın. Başarı testlerini hatırlarsan neydi? Güvenilir geçerli yüksek sınavlardı. Bilen bilmeyen ayrımını en iyi yapan sınavlardı. Farklılaşma ve ayrıcının arkadaşlarım en yüksek olduğu sınavlardı. Geldik arkadaşlar kapsam geçerliliğinden sonra İkinci olarak göreceğimiz geçerlik türü ölçüt geçerliği. Şimdi arkadaşlar ölçüt geçerliliğinde mantık şudur. Eğer sen hazırladığın bir sınavın geçerliliğini araştırırken bu sınavı önceden var olan ya da sonradan ortaya çıkacak bir ölçütle karşılaştırıyorsan burada arkadaşlar ölçüt geçerliliğinden bahsedilir. Yani burada mantık nedir biliyor musunuz? Bir testin ya da bir şeyin ben geçerliliğini araştırıyorsam arkadaşlarım ya bunu sonraki bir şeyle karşılaştırırım ya bunu arkadaşlar önceki bir şeyle karşılaştırırım. İşte herhangi bir testin geçerli araştırılırken bu test sonradan ortaya çıkacak ya da önceden var olan bir şeyle karşılaştırılıyorsa arkadaşlarım bu adam burada neyi araştırıyordur biliyor musunuz? Ölçüt geçerliliğini araştırıyordur. Mantık olarak aklınıza böyle kodlayın. Tabii ki arkadaşlar ölçüt geçerliliğini biz kendi arasında iki şeye ayırırız. Önceki şeyle karşılaştırmaya başka bir isim vereceğiz. Sonraki şeyle karşılaştırmaya başka bir isim vereceğiz. Yani ölçüt geçerliliğini kendi arasında ikiye ayıracağız. Sen eğer hazırladığın testi önceki bir testle karşılaştırıyorsan arkadaşım burada baktığın geçerlilik türü nedir biliyor musun? Uygunluk geçerlidir. Eğer sen hazırladığın testi sonraki bir şeyle karşılaştırıyorsan burada da baktığın geçerlilik nedir arkadaşım? Yordama geçerlidir. Ben uzun uzadıya bunların ne olduğundan anlatmayacağım. Ben sana pratik yolundan bahsedeceğim. Bir soruyu okuduğunda baktın öğretmen hazırladığı testi ya da aracı herhangi bir şeyle karşılaştırıyor. Cevaplaman gerekiyor. Uygunluk mu yordama mı? İşte böyle bir soruda sana anahtar yolun şudur. Gelirsin sorunun altına bir doğru çizersin. Önce ortaya gelir dersin ki arkadaşlar ortada ne vardır? Neyin geçerli araştırılıyorsa ona bakarsın. Yani geçerli araştırılan durum buradadır. Arkadaşlarım ölçüt ya ileridedir ya da ölçüt geridedir. Yani sorunun altına bu doğruyu çizersin. Geçerli araştırılan durumu diyelim ki bu bir test olsun ortaya yazarsın. Eğer soruyu okuduğunda geçerli araştırılan durum sonraki bir şeyle karşılaştırılıyorsa bu adamın baktığı geçerlilik nedir arkadaşlarım? Yordamadır. Eğer geçerli araştırılan durum önceki bir şeyle karşılaştırılıyorsa bu adamın baktığı geçerlilik nedir arkadaşlarım? Uygunluk. Bu mantığı yürütürsen sorularda sıkıntı yaşamazsın. Yoksa sorular seni yanıltacaktır. Ne der biliyor musunuz? Bir uzman der, öğrencilerin üniversite birinci sınıftaki genel akademik notlarıyla Ö S S sınav puanlarını karşılaştırmıştır. Mesela buraya kadar okuduğunda şöyle bir algın doğar. Ya bu adam üniversite birinci sınav sonuçlarını geçmişte olan Ö S S puanıyla karşılaştırıyorsa cevap uygunluk gibi algılarsın. Fakat bu soruya nasıl takla attırır biliyor musun? Bu süreçte Ö S S sınavının geçerliliğini araştıran uzman dediğinde arkadaşlar gelirsin geçerliliğini araştırılan durumu ortaya yazarsın. Geçerli araştırılan durum ne? Ö S S sınavı. Bunu götürüp de arkadaşlarım üniversitedeki genel notu ile karşılaştırıyorsa arkadaşlarım, bunu üniversitedeki genel notuyla karşılaştırıyorsa bu adam bu Ö S S sınavının hangi geçerliliğine bakmış olur? Yordama geçerliliğine bakmış olur. Diyelim ki soruda şunu dedi. Ö S S sınavlarını arkadaşlar öğrencilerin lise notlarıyla karşılaştırdığını söylüyorsa bu sınavı geçmişte var olan bir şeyle karşılaştırdığı için ben buna ne derim arkadaşlar? Bu sefer uygunluk geçerlidir. Tekrar söylüyorum. Soruyu okuyacaksın. Soruda neyin geçerliliğine bakıyorsa oradaki cümleye aldanma. Neyin geçerliliğine bakıyorsa gel bunu ortaya yaz. Sonra oku, bunu neyle karşılaştır? Ona göre soru çıkacaktır. Aynı şekilde bakın yanıltıcı bir cümle daha vereyim. Der ki bir dershane uyguladığı deneme sınavlarını yıl sonundaki K P S S sınav sonuçlarıyla karşılaştırmıştır. Mesela buraya kadar okuduğunda cümle şöyle geliyor. Uyguladığı deneme sınavlarını sonraki yıl sonundaki K P S S sınavıyla karşılaştırıyorsa sanki yordama gibidir. Fakat soru şöyle gelebilir. Bu sayede uygulanan K P S S sınavlarının geçerliliğini araştıran işte dershane sahibi dediğinde arkadaşlar mantıken baktığınızda benim K P S S sınavı nereye yazmam lazım? Buraya yazmam lazım. Tersi bir durum da söz konusu olabilirdi. Soruda şunu deseydi, bu sayede uygulanan deneme sınavlarının geçerliliğini araştıran uzman deseydi, gelirdim ki arkadaşlar bu adam neyin geçerliliğini araştırıyor? Deneme sınavının. Ha, uyguladığı K P S S deneme sınavının. Eğer uyguladığı arkadaşlar bu deneme sınavının geçerliliğini araştıran uzman bunu gidip de arkadaşlarım bir sonraki yılın, diyelim ki o iki bin on iki yılının K P S S sınav sonucuyla karşılaştırıyorsa bu adam bunu sonraki bir şeyle karşılaştırıcı arkadaşlarım burada yordama geçerliliğine bakar. Fakat diyelim ki deneme sınavını uygulayan uzman bunu gider öğrencilerin iki bin on bir K P S S sınav sonuçlarıyla geçmişle karşılaştırırsa bunu ne yapar arkadaşlarım? Uygunluk geçerliliğine bakmış olur. Kısaca eğer soruda ölçüt geçerliliğinden bahsettiğini anlamışsan, cevap uygunluk ya da yordama çıkacaksa mantığın şu. Soruyu okuduğunda geçerliği araştırılan durumu ortaya yazacaksın. İlk yapman gereken soru da bu, unutma. Sonra bu adam bunu neyle karşılaştırıyor ona bakarsın. Sonraki bir şeyle karşılaştırırsa unutma, yordamadır. Önceki bir şeyle karşılaştırırsa cevap neymiş? Uygunluk geçerliymiş. Burada bilmen gereken ince noktalardan biri şudur. Ne demiştik arkadaşlarım? Başarı testlerinde önemli olan geçerlik kapsam geçerliydi. Burada ise arkadaşlar hangi geçerlik de önemlidir? Unutmayın, yordama geçerli arkadaşlar seçme sınavlarında önemlidir. Yani seçme sınavlarında biz daha çok neyin yüksek olmasını isteriz? Yordama geçerliliğinin. Ama şu uyarıyı da yapayım. Bu şu demek değil. Bazı arkadaşlar şunu anlıyor. Sanki başarı testlerinde sadece kapsam geçerli olmalı. Seçme sınavlarında sanki yordama geçerli olmalı gibi algıya düşüyor. Unutmayın arkadaşlar. Her sınavda belli bir geçer, geçerlikler belli bir miktarda olmak zorunda. Fakat bazıları özeldir. Mesela Bir başarı testinde kapsam geçerli olmalı, yordama olmalı, uygunluk olmalı, yapı olmalı. Ama bunlar arasında en önemlisi hangisi diyorsun? Kapsam geçerli. Veya bir seçme sınavında kapsam geçerli olmalı, uygunluk geçerli olmalı, yapı olmalı, görünüş olmalı. Ama bunlar arasında en önemlisi neymiş arkadaşlarım? Yordama geçerliymiş. Yani bunu da böyle bilin ki sorularda sıkıntı yaşamayın diye söylüyorum. Demek ki unutmayacaksın. Ölçüt geçerliliğinde arkadaşlar iki tane geçerli ayırdık. Bir de şunu söyleyeyim. Herhangi bir soruyu okuduğunda eğer seçeneklerden eleme yöntemi biz deriz. Seçeneklerde yordama ve uygunluk geçerliği varsa mantık şudur arkadaşlar. Bir soruda yordama ya da uygunluğu işaretleyebilmen için kesinlikle bu adam hazırladığı ölçme aracını bir şeyle karşılaştırması gerekiyor. Yani verilen soru örneğinde herhangi bir karşılaştırma söz konusu değilse arkadaşlarım unutma, burada yordamadan ya da uygunluktan bahsedemezsin. Seçeneklerde direkt onlara ne yapman gerekir? Elemen gerekir ki bu da arkadaşlar bakışınızda bir tavsiyedir. Bakın geçerlik türlerinden bahsettik. Kapsamdan, ölçütten. Gelelim üçüncü geçerlik türüne. Arkadaşlar üçüncü geçerlik türümüz ise Ö S Y M'nin son iki yıldır aralıksız olarak sorduğu hangi geçerliktir? Yapı geçerliğidir. Arkadaşlar yapı geçerliliğinin çok anlamlı bir tanımı yoktur. Der ki yapı geçerliliğine, yapı geçerli bir ölçme aracının ölçmek istediği kuramsal temeli, teorik yapıları tam olarak yansıtabilmesidir. Yani burada daha çok arkadaşlar bu ölçme aracının ne açısından ilgilenir biliyor musun? Kuramsal yapıdan inceler ya da teorik yapıdan inceler. Der ki bir ölçme aracı kuramsal ve teorik yapıdan hazırlandığında bunu tam olarak yansıtıyor mu, yansıtmıyor mu buna bakar. Eğer tam olarak bu hazırlanan kuramsal ve teorik yapıyı tam olarak yansıtıyorsa yapı geçerli yüksek denir, yansıtmıyorsa düşük denir. Fakat senin mantığın burada şu olacak. Arkadaşlar yapı geçerli bir testte puzzle gibi bakar. Nasıl ki bir puzzle'da mantık nedir? Sorular birbirleriyle uyumlu olacak. Yani parçalar birbirini tamamlayacak, anlamlı bir bütün olacak ve her bir parça o bütünü yansıtacak. İşte yapı geçerliliğinde mantık budur arkadaşlar. Yapı geçerli soruya iki şekilde bakar. Bir, İç tutarlılık önemlidir. Niye? Sorular birbirine uygun olacak. İki, sorular tamamen neyi yansıtmalıdır arkadaşlarım? Amaca uygun olacak. Yani arkadaşlarım amacı ne yapmak zorunda? Yansıtmak zorunda. Eğer bunlar sağlanıyorsa sen ölçme aracının yapı geçerliliğinin yüksek olduğunu söyleyeceksin. Bakın burada mantık şudur. Ben bunu bir puzzle gibi düşünürsem. Diyelim ki arkadaşlarım tutum ölçeği hazırladım. Tutum ölçeğinde arkadaşlar belli başlı sorular sordum. A sorusu, B sorusu, C ve D sorusu. Beklentim ve istediğim yapı geçerliliği nedir derseniz arkadaşlar mantık şudur. Bir, sorular birbirleriyle uyumlu olacak. Yani bu sorular birbirini tamamlayacak ve anlamlı bir bütünü oluşturacak. Bir de bu sorular kimi yansıtacak arkadaşlar? Amacı yansıtacak. Eğer bir test hazırladığımda sorular birbirleriyle uyumluysa ve amacı yansıtıyorsa bu test anlamlı bir yapı oluşturduğu için yapı geçerli nedir diyeceğiz arkadaşlar? Yüksektir diyeceğiz. Yani bir puzzle gibi düşünüyorsun. Aynı şekilde Arkadaşlarım bunu ahşap bir yapı gibi düşünün. Ahşap bir yapıda beklenti nedir? Tüm parçaların ahşap olmasıdır. Sen gidip de oraya bir demirden balkon, işte pimapenden pencere yaparsan o yapıyı ne yaparsın? Bozarsın. Bunda da mantık aynıdır. Mesela sen bir tutum ölçeğine gidip de ilgi envanterinden öğrencinin ilgisini soran bir soru sorduğunda bu yapıyı ne yapmış olursun? Bozmuş olursun. Bu da yapı geçerliliğini düşürür ki arkadaşlar istenmeyen bir durumdur. Tekrar edersem unutma. Yapı geçerliliğinin testten beklentisi şu. Test hangi amaçla ilgili hazırlanmışsa onun kuramsal olarak istediğini yansıtmak zorunda. Bilen bilmeyeni ayırmak zorunda. Yani bir, sorular uyumlu olacak. İki, amaca uygun olacak. Eğer sorular uyumluysa, amacı da yansıtıyorsa sen ne diyeceksin? Yapı geçerli yüksektir diyeceksin. Burada arkadaşlar biz daha çok bunları hangi testlerde kullanırız biliyor musunuz? Yapı geçerliliğini. Daha çok arkadaşlar yapı geçerli psikolojik testlerde aranır. Psikolojik testleri biliyorsun. İlgi envanteri, tutum ölçeği, kişilik testi, zeka testi. Aynı şekilde arkadaşlar hani demiştik Cronbach Alfa'da da Likert tipi ölçeklerde aranır. Hatırlarsan Likert tipi ölçek ne demektir arkadaşım? Dereceleme ölçeğidir. Aynı şekilde arkadaşlar Likert tipi ölçeklerde dereceleme ölçeklerinde arandığı gibi bu yine aynı Cronbach Alfa'da duyduğumuz gibi arkadaşlar bilişsel ve duyusal süreçlerin arkadaşlar araştırıldığı durumlarda aranır. Çünkü bu tarz sınavlarda daha çok arkadaşlar anlamlı bir yapı oluşturulması istenir. Bakın unutmuyorsunuz. Demek ki yapı geçerli dediğimiz şey daha çok bir testin kuramsal ve teorik özelliğiyle ilgileniyor. Mantık olarak senin beklentin neymiş? Yapı geçerli bir testte bir puzzle gibi bakıyor. Nasıl ki bir puzzle'da tüm parçalar birbiriyle uyumludur ve her bir parça bütünü yansıtıyorsa burada da hazırladığın sınavdaki tüm sorular birbiriyle uyumlu olacak ve bütünü ne ölçmek istiyorsa onu yansıtacak. Eğer bu sağlanmışsa ben bunda anlamlı bir yapı vardır diyeceğim. Fakat sen bu yapıya gidersen, bununla ilgili olmayan bir soru sorarsan bu yapıyı ne yapmış olursun? Bozmuş olursun ki bu yapı geçerli ne yapar arkadaşlar? Düşürür. Bilen bilmeyen ayrımıyla da ilgilenen bir geçerlik türüdür arkadaşlar. Yapı geçerli. Hangi testlerde daha çok aranır? Psikolojik testlerde, Likert tipi ölçeklerde, bilişsel, duyusal süreçlerin araştırıldığı durumlarda arkadaşlar yapı geçerli kullanılır. Birazdan da arkadaşlar yapı geçerli belirleme yöntemlerinden bahsedeceğiz.